Sevgili balık burçları, Ekim ayı sizi ne bekliyor? Hemen bakalım size hızlıca. Sevgili balık burcu arkadaşım, beğen, paylaş, yorum ve abone olursan sevinirim. Alma verme dengesini korumak için bu önemlidir. Benim için de senin için de. Evet, şu an senin için bakıyorum. Bakalım Ekim ayında seni ne bekliyor balık burcu arkadaşım? Ekim ayı seni ne bekliyor? Ekim ayı. Şimdi Ekim ayı biraz daha içine kapanacağın bir dönem olabilir. Biraz yalnız vakit geçirmek isteyebilirsin. Küs ve dargın olduğun bir kişi var. Barışmak istiyorsun. Aslında ya tamamen kesip atıp ya da tamamen bir barışma olsun. Çünkü arada kalp kırıklıkları olmuş. Belki küs ve dargın olduğun biri var. Bununla dolayı, bununla ilgili bazı şeyler yaşıyorsun. Ya diyorsun ki barışıp ya tamamen başlatalım ya da tamamen kesip atalım durumu artık diyorsunuz. Bazı şeylerden dolayı bazı şeyler hayatınızda tekrar tekrar ettiği için bundan kaynaklı bir sessizliğe bürünmüş olabilirsiniz. Masum bir başlangıç istiyorsunuz. Sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu bir dönem Ekim ayı sizin için. Evet diyorsunuz ki ben uzun vadeli çaba atabileceğim ilişkiler istiyorum. Masum bir ilişki istiyorum. Masumca yeni bir başlangıç isteyen bir kişi varsa da o size, eğer küs ve dargın olduğunuz bir kişi varsa onunla bir barışma söz konusu olabilir. Ama kalp kırıklıkları olmuş mu? Evet, olmuş gibi görünüyor. Bakalım başka ne olur? Evet arkadaşlar, aranıza üçüncü kişilerin girdiği aşikar. Belki bir ihanet ya da bir yalan ya da bir maddi ya da manevi kandırıldığınızı ya da ihanete uğradığınızı öğrenebilirsiniz. E, kalp kırıklıkları olmuş. Gerçekten bazı durumlar bazı e, balık burcu arkadaşlarım için bitecek gibi görünüyor. Bazı arkadaşlarım için de yeni başlangıçlar, çünkü kolektif geniş. Burada üçüncü kişiler yüzünden bir kalp kırıklığı, bir ilişkinin bitimi gibi aşk ve şans konusunda bazı konularda bir bitiş gerçekleşiyor. Ama bu bitişten sonra yeni bir başlangıç da yeni bir anlaşma da var gibi görünüyor. Evet, burada Üçüncü kişinin araya girmesiyle bir bitiş gerçekleşmiş, bir acı çekmişsiniz gibi görünüyor sevgili balık burcu arkadaşım. İş konusunda da belki bir terslik oldu, bitişlere maruz kaldın. Aşk konusunda da belki küskünlüklere, dargınlıklara, ayrılıklara, belki bir yalan dolan, belki bir e, konuda bir maruz kalmış olabilirsin. Ama bunların bitişi gerçekleşip size yeni bir başlangıçta görünüyor gibi şanslı zamanlara da gireceksiniz ilerleyen zamanlarda. Hızlı bir şekilde iletişime geçmek isteyen biri olacak. Bu aklınızdaki kişi olabilir. Burada bağımlılık çalıştırmayın. E, aklınızdaki kişiye bağımlılık çalıştırmayın lütfen. Belki bir aile düşmanlığına maruz bırakılmışsınız. Gücünüz elinizden alınmaya çalışılmış olabilir. Yalnız bırakılmışsınız, belki de bir aile söz konusu. Belki karşı tarafın ailesiyle alakalı bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Evet, gücünüzü elinizden almak istemişler. Maddi manevi sizi yalnız bırakmak istemişler. Sizinle iletişimi kesmesini istemişler muhtemelen. Ama bunların biteceğini görüyorum. Çünkü güç sizde. Evet, siz hareketli bir döneme gireceksiniz. Şefkatli bir seven kişi olduğunuz için aklınızdaki kişi sizi terk edip gidemeyecek gibi görünüyor. Sağlam bir teklifle gelecek gibi görünüyor. Evet. Şimdi diyor ki ben güneşimi kaybettim. Senin gibi birini kaybettiğim için çok üzgünüm diyecek eğer ayrı ve dargınsanız. Bir bu konuda biraz daha eğer ki küs ve ayrı dargınsanız biraz daha askıya alacak gibi bu durumu. Daha çok olgunlaşması gerekiyor. Şifalanması gerekiyormuş. Net olması gerekiyor. Siz de birazcık duygusallıktan çıkmışsınız, mantığa bürünmüşsünüz. Hayır diyorsunuz artık, ben çok fazla verici olmayacağım. Çünkü bana bir şey verilmedi bu ilişkide ya da bu ailede bana bir şey verilmedi diyeceksiniz gibi görünüyor. Peki ne olur? Hislerinize güvenin. Manipülasyona uğruyorsanız arkadaşlar, uğradığınızı hissediyorsanız bu hisleriniz gerçek. Çünkü karşınızdaki kişi size hile ve manipülasyon uyguluyor olabilir. Siz de bunu zaten hissediyorsunuz. Burada hak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim hakkım bu değil. Ben çok temiz sevdim. Ben çok temiz, tertemiz sevdim. Ben duygusallıktaydım. Ben sadece bir dünya olmak istedim. Seninle bir e, tamamlanmak istedim diyeceksiniz. Evet, sizi bir karmaya sokmuş, bir illüzyona sokmuş aklınızdaki kişi var.
Şimdi diyor ki emek vermeye geleceğim diyor. Bu ilişkiye emek vereceğim. Bazı şeyleri bitirip sana doğru gelmem gerekiyor diyor. Evet, öfkeli bir geliş, korkulu bir geliş olabilir. Ama sizi çok özlemiş. Gerçekten geçmişte yormuş sizi ve karşı tarafı. Bir barışma gerçekleşir. Ama siz korkuyorsunuz tekrar aynı şeyleri yaşar mıyım diye. Ee, burada çünkü artık bu çekişmelerden, güç savaşından bıkmışsınız. Belki kendisiyle, belki ailesiyle bu güç savaşından bıkmışsınız artık. Ama burada bir aşk var arkadaşlar. İkilemde olmayın. Kadersel bir aşk. Sıfırdan tekrardan başlayabilirsiniz. İş hayatınızda güzel gelişmeler olabilir eğer çalışıyorsanız. Ve şimdi diyor ki aklınızdaki kişi senden başka hayatıma asla kimseyi alma, almayacağım ve senden başka hiç kimse olmayacak gibi söyleyebilir. Tekrar bir kutlama yapabilirsiniz. Pişmanlığını dile getirecek. İstemeden gittiğini söyleyecek belki. Ama size bir teklifle geliyor. Yeni bir başlangıç. Evlenme teklifi de olabilir. Evet diyor ki e, sen benim kraliçemsin, ben de senin kralınım diyor. Artık bu durum böyle olsun. Bizden başka kimse olmasın diyor. Öyle diyecekmiş bakalım. Bayağı bir zorlu şeyler var ama üçüncü kişiler tarafından ya da üçüncü kişi tarafından bir hayli bu ilişki hırpalanmış gibi görünüyor. Bakalım aşk kartı bize ne söyler? İlişki sorunlarını şifalandır. Zaten burada sorunlu şif ve şifa gereken bir ilişki var, gördük. Şimdi sorunlarını, sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinizde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et. Sorumluluklarını üstlen. Ona olan aşkına güvenmelisin. Şimdi olumlama ilişkim artık sadece sevgi girer. Sadece sevgi çıkar. Demek ki bu üçüncü kişiler tarafından bir heder olmuş bir ilişki var. Sorunlar da bundan kaynaklanmış. Ama şimdi ciddi bir şekilde gelecek mi aklınıza kişi? Evet, ciddi bir şekilde gelecek. Zaten bu sorunların içinde e, şifa da gizliymiş. Düşünürseniz sezgileriniz de kuvvetli olduğu için e, bunu da çabucak atlatabilirsiniz aslında sevgili balık burcu arkadaşım. Demek ki şifalanması gereken noktalar varmış. Bunu da siz zaten hissedip şifalandıracaksınız. Şifa olsun diyorum. Kendinize iyi bakın sevgili balık burcu arkadaşım. Beğen, hype yapmayı, yorum bırakmayı unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.